Komutanım. Allah kahretsin.
Çiğdem Baba, telsizden Kaan Yüzbaşı'yı bul. O şerefsizi bulsun. Derisini yüzüp içini samanla doldursun. Onu mumyalayıp Kızılay Meydanı'na dikmezsem bana da Yörük Haydar demesinler.
Komutanım, helikoptere haber verelim mi? Komutanım, cenazeyi buradan aldırmamız lazım.
Kızına ne diyeceğiz Bayram?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Komutanım. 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 Seyfi.
İlyas ne diyorsun?
Gelin gelin Seyfi.
İlyas. Kardeşim tamam, yapacak bir şey yok maalesef. Hadi metin olmamız gerek. Hadi kalk. Kalk.
Yok komutanım. Seyfi yaşıyor.
İlyas.
İlyas, ne diyorsun sen oğlum ya? Allah Allah. Bir sakin ol.
Bayram abi.
Lan.
Lan! Seyfi.
Bayram abi çok acıyor.
Sakallı.
Bayram abi çok acıyor. Oy.
Dekstrokardi. Vallahi dekstrokardi.
Yani?
Dekstrokardi komutanım.
O ne?
Yani bu değişsin. Kalbi de başka yerde. Sağ tarafında.
Komutanım. Seyfi yaşıyor. Dextrokardi mi neymiş?
Ne? Hı? Oğlum pestrokardi ne lan Galip?
Ne kardi?
Ne bileyim ne kardi. Yaşıyor oğlum işte.
İlyas, aç şu çantayı.
Hemen komutanım.
Emre, telsizden haber ver. Helikopter yollasınlar. Acil yaralımız var.
Emredersiniz.
Emre.
Tim komutanı hatta mı?
Evet komutanım.
Yüzbaşım, durum nasıl?
Komutanım keskin nişancı saldırısına uğradık. Karon'un kızı.
Karo'nun kızı mı?
Doğru komutanım. Başta kimliğini tespit edemedik. Ölü ele geçirdik.
Bu namussuz hiç vazgeçmeyecek yüzbaşım. Her şeye hazırlıklı olun. Şimdi durum nasıl?
Köyde durum sakin komutanım. Çevre güvenliğini ele aldık.
Yaralıların bölgeden tahliye edilmesi için helikopter geliyor evlat. Siz de takviye birlik gelene kadar köyde kalacaksınız. Oradan hemen ayrılamayız.
Emredersiniz komutanım.
Evlat, gözünüzü dört açın. Karon kızının ölümüyle daha da kontrolsüz davranacaktır. Misilleme gibi bir saçmalığa başvurabilir.
Anlaşıldı komutanım.
Seyfi'nin durumu nasıl?
Durumu ağır komutanım. Ama direniyor. Her zamanki gibi direniyor.
Esra'ya kötü haber vermek istemiyorum Kaan. Onu buraya sağ salim ulaştırın, olur mu evlat?
Emredersiniz komutanım. Emre. Bayram durumu nasıl?
Çok kan kaybetmiş komutanım.
Ölmedim komutanım.
Sakallı. Ne numara çeviriyorsun bilmiyorum. Ama yaşayacaksın, onu biliyorum.
Ben seni bırakıp nereye gideceğim? İzbondut. He?
5 dakikaya geliyor helikopter. Köyün kuzeyine inecek.
Seyfi ve uzmanları sevk için hazırlayın. Gidiyoruz. Beyler, birazdan bir helikopter geliyor. Sizi almaya.
Sağ olun komutanım. Komutanım biz de kalalım. Destek olalım size.
Sağ ol kardeşim. Ama sizi ailenize kavuşturmak için emir aldım. Emri uygulayalım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Kılıç, durum nedir?
Doğu uçta herhangi bir hareket yok komutanım.
Kuzeybatı temiz komutanım.
Soğuk dışında bir sıkıntı yok komutanım.
Babalar, size birazdan çay göndereceğim. Bütün acılarınıza son verir.
Vallahi mi komutanım?
Vallahi bayat.
Lan iyi yaz. Tamam komutanım. Sağ ol komutanım.
Vallahi içimiz ısınır komutanım. Yemin ediyorum büyüksünüz. Buzlarımız çözülür biraz.
Babalar. Gözünüzü dört açın. Şimdilik bir hareketlilik yok Bozok Baba.
Şimdilik yok Yörük. Bu ay yıldızı gök bayrak burada dalgalandıkça bunlar durmayacaklar. Saldırmaya devam edecekler. İstiyorlar ki bu köyde bir tane bile Türkmen kalmasın.
Alırlar.
Evlerinin ögü yonca, yonca kalkmış dam boyunca, dam boyunca. Boyu uzun, beli ince, ninne yavrum ninne, esmer yavrum ninne, ninne ninne. Boyu Boyu uzun, beli ince, ninne yarım ninne, esmer yarım ninne, ninne ninne. Evlerinin ögü lale, saki doldur, ver piyale, ver piyale. Yoldaş olak düşek yola, ninne yarım ninne, esmer yarım ninne, ninne ninne. Yoldaş olak düşek yola, ninne yarım ninne, esmer yarım ninne, ninne ninne. Evlerinin ögü darçın, felek koymur gözüm açım, vallahi açım. Seni alıp hara kaçım, ninne yavrum ninne, esmer yavrum ninne, ninne ninne. Seni alıp hara kaçım, yavrum ninne, esmer yavrum ninne, ninne ninne.
Hadi ben sizi biraz yalnız bırakayım, hasret giderin siz baba kız. Dinliyorum.
Komutanım, Asubay Çavuş Başak.
Söyle kızım.
Komutanım, acilen karargaha gelmeniz gerekiyor.
Ne oldu?
Kılıç timinin bulunduğu köy komutanım.
Evet.
Bölgede ciddi bir hareketlilik var. Çok sayıda silahlı unsurun köye yaklaştığı bilgisi geldi.
Hemen geliyorum.
Mansur'un adamları köye yaklaşıyor Karo. Ne yapmamızı istiyorsun?
Nora bir daha gelmeyecek Lazar. Oraya neden gitti? Rusların yanından ayrılır ayrılmaz Türklerin peşine düşmesine sebep neydi?
Seninle konuşmak istedi Karo. Bütün istediği seninle konuşmaktı. Onları ateş ederek yapmak istedi bunu. İstediği sadece babasıyla konuşmaktı. Bence hepsi bu.
Nora benden nefret ederek mi öldü?
Karon, ne yapacağız? Ne yapmamızı istiyorsun? Adamlar hazır. Araçlar dışarıda bekliyor.
Oraya gidin. Oraya gidin Lazar. Mansur'un adamları paranın onları götürebildiği yere kadar giderler. Siz sonuna kadar gidin. Ve elinizden geleni yapın. O timi, o yüzbaşıyı, o albayı, kimi bulursanız hepsini yok edin. Hepsini. Kız kardeşin için üzgünüm Lazar. İtiraf edeyim. Bugün kaybını daha iyi anladım. Kız kardeşin için üzgün olduğumu bilmeni isterim.
Bozok baba, vukuatınız olmadığını söyle.
Yok Yörük yok, iyidir.
Ya o kadar teyzeye yemek pişirttik. Bir ağız tadıyla yiyemedik. Siz olmadan boğazımızdan geçmiyor. Bu tim ikiye bölünmesin ya. Tim ikiye bölününce ben bir huzursuz oluyorum. Sırtım diken diken oluyor.
Ulan Yörük, yaşlandıkça iyice duygusallaştın ha.
Allah için dikkat edin babalar. Kimse bir yeri çizdirmesin.
Tamamdır, merak etme. Köyde durum nasıl?
Temiz, tetikteyiz.
Hadi Allah'a emanet ol kardeşim.
Sen de Bozok baba. Siz de. Dikkat edin. Kılıç, gidiyoruz. Emre baba, şöyle bir türkü patlat. Böyle sabaha kadar sus pus olmaz.
Komutanım, ben o işlerde zayıfım. Ama Galip efsane. Antep'te Antep bülbülü diyorlardı, biliyor musunuz? Yani kimse bilmez bunu da. Sahne ve ses çalışmaları var. Harikadır.
Ya sen ne ara bu kadar boş boğaz bir adam oldun ha? Komutanım siz bakmayın bu boş boğaza, işte benim bülbül sesimi kıskanıyor.
Bayram baba.
Aman komutanım hiç bana dokunmayın vallahi.
Çiğdem baba zaten çok ciddi. İş başa düştü. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Böyle bir ses.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Ya Çiğdem Baba, Veysel Baba'nın dediği gibi biz Türküz, türkü çığırırız. O yüzden neşelendin mi, üzüldün mü patlatacağım bir türkü. En iyisi budur.
Eskiden ben de tek kaldığımda söylerdim komutanım. Ama uzun zamandır türkü söylemiyorum ben. Artık sevindiğimde de, üzüldüğümde de tek bir şey söylüyorum.
Neymiş o, de bakayım.
Yaşasın Doğu Türkistan komutanım. Yaşasın Doğu Türkistan.
Emre.
Duydun değil mi Dadaş?
Duydum komutanım. Duydum. Yemin ediyorum var ya, bu kız erkekliğin zekatını verse her türlü yapıp ortalıkta erkeğim diye gezen tiplerin alayına yeter komutanım. Alayına yeter.
Yaşasın Doğu Türkistan. Yaşasın Kerkük.
Yakıt ikmali yapıyorlar komutanım. Tam zamanında yakaladık.
Aynen. Vakit kaybetmeyelim. İlyas.
Emredin komutanım.
Koordinatları belirle. Hemen karargaha geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Otur.
Koordinatlar burada komutanım.
Astsubayım, Diyarbakır 8. Ana Jet Üssü hemen.
Emredersiniz komutanım.
Diyarbakır Kartal 1, 3-0 piste giriş çıkış.
Piste giriş kalkış serbest. İyi görevler. Kalkışı mütakip taktik kanaldan Pars'la temasa geçin.
Anlaşıldı.
Yüzbaşım, şimdi derhal çıkın oradan.
Emredersiniz komutanım.
Beyler, geri çekiliyoruz. Haydi.
Mansur! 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 Mansur!
Lan ne oluyor? Şeytan mı gördün? Ne bu halin?
Mansur aradılar. Uçaklar kalmış var. Mansur uyandır hemen.
Ne var ya, ne var?
Uçaklar diyor Heval. Uçaklar havalanmış.
Seni mi aradılar?
He epey olmuş. Tedbir alın dedi.
Lanet olsun. Açıkta yakalandık. Adamlar kayılara doğru gitsinler. Herkes dağılsın.
Araçlar, o kadar yakıt, silahlar. Onları ne yapacağız Heval?
Onu sonra hallederiz. Hadi, hadi. Herkes beni dinlesin. İşini bırak. Dinle beni. Lanet olsun. Kaçın. Kaç. Kaçın.
Kartal 1, hedef tam altımızda. Atış için emir bekliyoruz, tamam.
Kartal, atış serbest. Tekrar ediyorum, atış serbest.
Anlaşıldı. Kartal 1 motorda sorun var.
Kartal, üste dönüş imkanınız var mı? Kartal, derhal üste yönelin.
Olumsuz Kartal 1. Yakıt sızıntısı var. Kuyruk kısmında yangın. Kartal 1 duyuyor musunuz? Kartal 1 duyuyor musunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.